Türkiye Futbol Federasyonu 2. Lig Kırmızı Grup'ta mücadele eden Vanspor, ilk 14 haftalık periyotta ortaya koyduğu futbolla kimi taraftarını mutlu ederken kimi taraftarını ise memnun edemedi. Kırmızı siyahlı ekip 14 haftalık periyotta 25 puan toplayarak 6. sırada yer aldı.
Vanspor dixwaze vê pêşbirkê qezenc bike û serîkeşiya xwe bidomîne.
Son haftalarda üst üste aldığı mağlubiyet ve beraberliklerle gerileyen Vanspor, 14 haftalık periyotta 7 galibiyet, 4 beraberlik ve 3 mağlubiyet alırken attığı 21 gole karşılık kalesinde 19 gol gördü.
Orta qada ceza lêdan Gokçu Tore. Gola
İlk mağlubiyetini Sivas Belediyespor karşısında alan ve bir sonraki hafta 5-0'lık Bayburt Özel İdare mağlubiyetiyle büyük yara alan kırmızı siyahlı takım son haftalarda istediği futbolu sahaya yansıtamıyor.
Devre yekemî 1-0 qediya bû. Dîmenê devre duyemî.
Önceki hafta sahasında konuk ettiği Bodrumspor'a karşı kötü bir oyun ortaya koyan ve kademe hatalarıyla kalesinde 3 gol gören Van temsilcisi, geçtiğimiz cumartesi günü ise Etimesgut Belediyespor ile 1-1 berabere kalmıştı.
Orta kirina ser cezayê lêdanek lêdanek.
Son haftalarda istediği oyunu oynayamayan ve rakip yarı sahada bir türlü organize olamayan Vanspor, ortaya koyduğu performansla kimi taraftarını mutlu ederken kimi taraftarını ise memnun edemedi.
Lêdanek serî hat. Herî dawî nav saha cezayê.
Vanspor 14 haftada 25 puan topladı. Üst sıralara oynayan takımlar arasında en çok gol yiyen takım unvanını elinde bulunduran Van temsilcisi 14 haftalık periyotta ilk 7 sırada bulunan takımlara bakıldığında en çok gol yiyen takım konumunda bulunuyor.
Êrişa Vansporê pasekê kûr qada ceza.
Vanspor bu periyotta 19 gol yerken Bayburt Özel İdare 13, Bodrumspor 11, Hekimoğlu Trabzon 8, Çorum Futbol Kulübü 7, Sivas Belediyespor 6, Lider Sakaryaspor ise sadece 5 gol yedi.
Vansporê ji vê pozisyonê. Êrişa Van
14 haftalık periyotta rakip fileleri 21 kez havalandıran Vanspor'da 6 gol Hamza Küçükköylü'den, 5 gol Emrah Tacir'den, 3 gol Güney Tutçuoğlu'ndan, 2 gol Kubilay Akyüz'den, 2 gol Sedat Komi'den, 1 gol Furkan Polat'tan, 1 gol Fatih Somuncu'dan, 1 gol ise Berat Çetinkaya'dan geldi.
Xweşekî pir mezin, golekî bêhempa.
Vanspor, cumartesi günü deplasmanda saat 13'te Manisa temsilcisi Somaspor'la karşılaşacak. Rakip Somaspor 22 puanla 10. sırada yer alıyor.
Encama pêşbirkê Vanspor.